Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Sefa Kolaylı. Bugünkü aracımız kendimize almış olduğumuz bir araç arkadaşlar. Yakın zamanda aklımızda yoktu bir araba yapmak ama düzgün temiz bir araç denk geldi ve aldık. Araç 2016 model ama full yetkili servis bakımlı bir araç denk geldi. Biliyorsunuz artık düzgün boş Ranger bulmak da zor. Üzerine iki tane aksesuar takıldığı zaman çok enteresan fiyatlar istenebiliyor bu araçlara. Ama biz hiçbir şey yapılmamış sade düzgün bir araç bulduk. Yetkili servis bakımlı. Her şeyle dört dörtlük bir araç. Şu an görüyorsunuz hava güzel ama biz bu arabayı muhtemelen kar yağarken falan bitireceğiz. Çünkü yoğunluktan kendi aracımızı en sona almak zorunda kaldık. Instagram sayfamızdan da bir yayın yapacağız. Bu aracı birlikte yapmak istiyoruz biraz da. Benim aklımda olan şeyler var. Onları da yapacağız ama sizin de fikirleriniz bizim için çok önemli. Nasıl bir araç olacak? Instagram hesabımızda yukarıya bıraktım. Oradan da takip edebilir. İstediğiniz soruları oradan da DM yoluyla bana sorabilirsiniz. Ya Allah bismillah diyeceğiz, başlayacağız arkadaşlar. Bakalım ne zaman bitecek? İnanın ben de bilmiyorum. Hani bugün ayın kaçı? 1 Kasım bugün arkadaşlar. Araba ne zaman bitecek? Videodan da takip edebilirsiniz. Şimdilik herkese hoşça kalın diyorum. Arkadaşlar şimdi biraz araçtan detay görüntülere geçmeden önce neler yaptık hızlıca bir size anlatmak istiyorum. Aracımız komple 1. sınıf Oracle marka filmle Nardo Gri'ye çevrildi. Aracımıza komple kendi üretimimiz olan Raptor Kit uygulaması yapıldı. Raptor Kit'in içinde neler var? Hızlıca size onları anlatayım. Sol ve sağ çamurluğumuz, far altı flaplarımız, ön tamponumuz, ön panjurumuz, sol ve sağ taraftaki komple çamurluk giydirmeleri Raptor Kit'in içinde mevcut. Bu arabada ekstra neler yaptı? Smoke stop uygulaması yapıldı. Ön tarafta Mustang far uygulaması yapıldı. Yine kendi üretimimiz olan scoop'umuzun montajı yapıldı. T6 kasalarda da bu uygulamalar yine aynı şekilde yapılabiliyor. Raptor'a çevirme yapabiliyoruz. Sadece öndeki kaputun T7 olması gerekiyor. T6'larda kaput değişimi yaparak yine aynı şekilde yeni kasa Raptor'a çevirebiliyoruz. Bunun dışında araçta herhangi bir yükseltme yapmadık. Stok haliyle biz bu araca 20 inç -33 offsetli bir jant uygulaması yaptık ve bu jantlarımızı da yine piyano bileğe çevirdik. Üst tarafta yine Wildtrak'in orijinal kendi fabrika çıkışlı çıtası, tavan çıtası piyano bileğe çevrildi. Yan tarafımızda yine bir orijinal Raptor basamağımız var. Komple çelik ve o da aynı şekilde yine piyano bilek boyandı. Burada yine bir tane orijinal spoilerimiz var. O da yine aynı şekilde piyano black detaylandırıldı. Ve işin en güzel tarafına geldik. Burada yeni model bir sürgü kapağımız var. Sürgü kapağında hem sağda hem solda iki tane oluğumuz olduğu için üzerine kendi üretimimiz olan Trophy Bar taşıma aparatının montajını yaptık. Bu aparatın üzerine istediğinizi koyup taşıyabilirsiniz. Komple alüminyumdur. Bunun dışında da daha da güçlendirmek için bu ürüne biz alttan Saç ayak yaptık iki tane ve çift metrik 10 civatayla kanallara bağladık. Arka tarafta Ford yazılı bir bagaj kabartmamız var. Yine aynı Nardo gri ve piyano black detaylı. Burada yeni nesil bir arka tamponumuz var. Biz bu tamponda birkaç değişiklik yaptık. Burada petekler vardı. Onları iptal ettik. Geri delicileri daha ön plana çıkarttık ve tamponu komple piyano black'e çevirdik arkadaşlar. Şimdi arabanın dışı güzel. Harika. Evet. Şimdi gelin bir de içine bakalım. İçinde neler yapmışız. İç tarafta öncelikle döşeme detaylarına geçmeden burada bir yeni nesil Tesla ekranı size göstermek istiyorum. Tesla ekranımız 4 çekirdekli bir işlemciye sahip. Android ekranımızda telefonda ne yapıyorsanız yine aynı şekilde istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Kendi navigasyonu mevcut. Mirror Link özelliği var, telefon yansıtma özelliği. Aynı zamanda klima panelinde aktif bir şekilde yine aracın her şeyini kullanabiliyorsunuz. Bunların dışında yani Bluetooth bağlantısı, arka geri görüş kamerası tamamı cihazın içinde mevcut. Geri görüş kamerasını da ben size şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde geri görüş kameramız da aktif bir şekilde çalışıyor. Ön ve arka park sensörü olduğu zaman da yine aynı buradan yakınlık ve uzaklık mesafelerini görebiliyorsunuz. Bu ürünün montajını yapmak için aracın buradaki orijinal parçası çıkıyor ve böyle Tesla ekrana uyumlu bir ara parça geliyor. Buraya dörtlü düğmemiz geliyor ve aynı şekilde aracın direksiyon altına farklı yeni bir parça geliyor. Biz aracın içini komple piyano black detaylarla donattık. Buradan Kemal abime de çok selam olsun. Yine harika bir iş çıkarttı. Aracımızın koltukları bilmiyorum ekran ne kadar yansıyor ama vişne çürüğü daha böyle koyu, yani bordodan biraz daha koyu, biraz daha farklı. Taraflarında delikli siyah deri kullanıldı. Yanlar yine aynı renkte deliksiz siyah, şöyle gördüğünüz gibi. Hatta bu siyah da değil de antrasit, daha çok antrasit rengi, koyu antrasit şeritlerimiz yapıldı. El fren körüğümüz, vites körüğümüz, bunlar yine aynı şekilde antrasit iplerle dikişleri atıldı. Yine aynı kolçağa geldiğimiz zaman içinde sünger beslemesi var ve yolda koyduğunuz zaman kolunuzu gerçekten bir konfor sağlıyor. Bunun dışında aracın kapı panzotları aynı şekilde yine hem delikli hem de delikli olmayan deriyle kaplandı ve detaylar piyano bilek olarak verildi. Ben şimdi lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar sizi aracın görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Şimdiden iyi seyirler. Hoşçakalın.